Ben de seni. Ama yarından itibaren benimsin.
Bu gece hep yanımda ol, tamam mı?
Herkese selamlar. Emir Team kanalına, videomuza hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisinde ikinci sezon çekimleri yaklaşık bir buçuk iki haftadır devam ediyor. İkinci sezona dair yeni bilgileri ve daha fazlasını detaylı bir şekilde bu analiz videomda sizlere öncelikle aktaracağım arkadaşlar. Öğrenmek için videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kan Çiçekleri dizisinde ikinci sezonda neler yaşanacak? Haydi gelin biraz bu konu hakkında bahsedelim. Kan Çiçekleri dizisinde Dilan'ın öz annesi Dilan ve Baran'ın kavuşmaması için, bir araya gelmemesi için her şeyi yapacak arkadaşlar. Dizi bilmeyenler için zaman atlamasıyla başlaması bekleniliyor. O süre zarfında Baran Dilan'ı ne bulabilmiş ne Dilan'la görüşebilmiş olacak arkadaşlar. Dilan'ın öz annesi zaten Baran bulduğunda bile görüşmelerine izin vermeyecek arkadaşlar. Ve Dilan'ın öz annesi Baran'a büyük tehditlerde bulunacak. E bu tehditleri gerçekleştirecek eğer Baran uymazsa. Dilan ile görüşmesini istemeyecek Dilan'ın öz annesi ve hemen bir şekilde boşanmalarını isteyecek. Eğer boşanmazlarsa Karabeyleri ölümle tehdit edecek arkadaşlar. Zaten Dilan'ın öz annesini yeni sezonun ilk bölümünde göreceğiz. Çok güçlü ve çok zengin birisi arkadaşlar. Yani Dilan'ı da büyük kötü günler bekliyor olacak. Yani Dilan ve Baran çiftimizi ikinci sezonda kötü günler bekliyor olacak. Boşanma ihtimalleri var mı diye soran arkadaşlar için Baran'ın ne yapıp yapamayacağı şu anlık belli değil arkadaşlar. O konu hakkında net bilgi almadık. Bir aşiret reisi bakalım bu olanlara boyun eğecek mi yoksa arkadaşlar savaşa savaş mı diyecek. Bekleyip göreceğiz. Bu arada Dilan'ın öz annesinin gelmesini sağlayan kişi de Hasan arkadaşlar. Hasan'la zaten bir işin işin çıkmazsa şaşırırız. Yeni sezona dair bilgiler için lütfen kanalımıza abone olun. Abone olup bildirimleri açarak tüm yeni bilgilerden ilk siz haberdar olursunuz. Şimdilik görüşürüz.